Olamaz doktor bey, yardım edin.
Ne oldu?
Yine hastayı kaybediyoruz.
Zombi kral, zombi kral bırakma bizi. Hemen tekrardan ameliyata alalım.
Ne oluyor içeride?
Olamaz. Galiba zombi kral ölüyor.
Hayır zombi kral, bırakma beni aşkım.
Çok kan kaybediyor. Vücudundaki yaralar çok büyük.
Ne oluyor içeride?
Zombi kral dostumuz ölüyor.
Ben Tepegöz ve Huysuz'a söylemeye gidiyorum.
Çocuklar Tepegöz ve Huysuz'a söylemeyin. Çok sinirlenirler.
Hayır, söyleyeceğim.
Zombi kralın intikamını Tepegöz ve Huysuz alacak.
Gidiyorum ben Tepegöz Huysuz.
Dur gitme.
Tepegöz ve Huysuz çok sinirlenecek bu duruma.
Tepegöz Huysuz.
İçeride ne oluyor fakir zombi?
Dur söyleme.
Zombi kıyalın duyumu çok kötü.
Ölecek mi?
Evet, galiba zombi kıyal ölecek.
Tepegöz Huysuz, ne olursunuz kendi başınıza bir şey yapmayın.
Zombi kralın intikamını alacağız.
Ha! O yaratıkların işini bitireceğim.
Bekleyin lütfen, o yaratıklar sizi de öldürür.
Bize hiçbir şey yapamazlar. Zombi krala güçleri yetti. Bakalım bize yetecek mi? Gidelim Tepegöz intikam almaya.
Gidelim huysuz, çabuk. Zombi kralın intikamını alacağız.
Gittiler işte.
Gitsinler fakir babacığım. İntikamımızı alsınlar.
Tepegöz ve Huysuz o yaratıkları nasıl öldürecek fakir zombi? Kocaman yaratık onlar, bina boyunda. Keşke onlara bunu söylemeseydin. Hep beraber giderdik. O yaratıkları hep beraber yenebilirdik. Gerekirse uçaklarla kafalarına bomba atardık. Senin bunu söylemen hiç iyi olmadı.
Oh tamam güzel. Zombi kral bırakma bizi dostum. Ben dışarıdakilere haber vereyim. Merak ediyorlardır. Tamam sakin olun. Zombi kral iyi.
İyileşecek mi doktor bey? Lütfen iyileşecek deyin.
Şu anda net bir şey söyleyemem. Gördüğünüz gibi sürekli kalbi duruyor. Biraz daha yoğun bakımda kalacak. Umarım iyileşir. Ben elimden geleni yapacağım. Söz veriyorum.
Güveniyoruz size doktor bey. İşte geldik huysuz. Şimdi o yengeç kafayı ezip geçelim.
Hazır mısın Tepegöz?
Hazırım huysuz.
Tamam.
Aa!
İşte bu. Haydi Tepegöz, gerisi sende.
Tepegöz çok sinirli. Aa! Aa! Aa!
Ne oluyor lan?
Tepegöz sinirli. Aa! Aa! Minik yaratık. Arkadaşıma zarar verdiniz. Onu öldürdünüz. Ben de sizi ezeceğim.
Canım arkadaşım, lütfen videoyu beğenir misin? Ben bu videoları senin için çekiyorum. Sen izle diye.
Elin Japon'u Çinlisi izlesin diye değil. Tamamen senin için. O yüzden sen de desteğini göster. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Bunları yaptığın sürece videolar devam eder. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
He? Gıdıklanıyorum.
Olamaz.
He? Minik yaratık.
Bana bir şey yapma, yalvarırım.
Sen bittin.
Aslanım Tepegöz, saldır.
Zombi kız, doktor elinden geleni yapıyor. Göreceksin zombi kral iyileşecek. Umarım fakir.
Fakir biz artık gidelim.
Evet, zombi kral yoğun bakımda. Daha fazla burada durmanın anlamı yok. Ben burada bekleyeceğim. İyi tamam, sen bilirsin. Zengin gel abi. Hasan Usta'ya falan haber verelim de. Şu şehri düzeltsin en azından. Senin evin çatısı uçmuş. Aquapark yıkılmış. En baştan hepsini yapsın. Gidelim. Zombi çetesi de gelmiş. Zombi çetesi hoş geldiniz. Fakir, zombi kral nasıl? Zombi kral iyileşecek mi? Şu anda yoğun bakımda. Zombi kral iyileşecek, merak etmeyin. Göreceksiniz.
Tepegöz ve Huysuz nerede?
Tepegöz ve Huysuz gitti. İntikam almaya. Umarım onlara da bir şey olmaz da intikam almayı başarırlar.
Ben kazandım. Teknolojik Tepegöz kazandı. Hepsini yiyeceğim. Teknolojik yemek.
Yarasın Tepegöz'üme. Artık şehre dönme zamanı.
Şehre dönme zamanı. Karnım doydu.
Adamsın Tepegöz.
Sen de adamsın huysuz, gidelim artık.
Hasan Usta ne ara tamamladın?
Onlar konuşur, ben yaparım Fakir Bey.
Adamsın Hasan Usta. Şehrimiz eskisinden daha güzel oldu. Aquapark'ı da düzeltmişsin.
Evet Fakir Bey.
Adamsın. Ama Tepegöz ve Huysuz hala gelmedi.
Fakir ya Tepegöz ve Huysuz da öldüyse?
Evet abi, ben de ondan korkuyorum. En iyisi biz de gidelim.
Gidelim fakir.
Bir tane savaş uçağı hazırlayalım ve Tepegöz'le Huysuz'a yardım etmeye gidelim. O büyük yaratıklar var ya, kocaman yengeç var. Sonra değişik değişik kötü yaratıklar. Onların kafasına bombayı atalım.
Evet fakir, büyük ihtimal Tepegöz ve Huysuz'u da yakaladı bunlar.
Bana da öyle geliyor. Gel çabuk, savaş uçağının yanına gidiyoruz. Evet zengin, hazır mısın? Tutun. Gidiyoruz. Sıkı tutun zengin.
Tamam fakir, dikkatli sür. Fakir! Dur fakir dur.
Ne oluyor? Tamam tamam, durdurdum.
Geri geldik.
Tepegöz'ün sesi bu. Fakir in çabuk uçaktan.
İniyorum zengin. Zengin ne oldu?
Tepegöz geliyor.
Evet duyuyorum zengin.
Fakir, intikam aldım. O yaratığı öldürdüm dostlarım. Söylemiştim.
O ne lan? Zengin bu ne? Oha!
Tepegöz'ün daha önceden bir bina boyunda olduğunu görmüştüm. Ama şu anda nereden baksan dört bina, hatta beş bina boyunda. Şuna bak fakir. İntikam aldım. Teknolojik intikam.
Bu nasıl oldu anlamış değilim. Tepegöz'ün şu haline baksana. Tepegöz sakın kıpırdama. Tepegöz dostum lütfen kıpırdama. Yalvarırım. Şehri paramparça edersin. Olduğun yerde kal. Tepegöz ne olur kıpırdama dostum. Şehri paramparça edersin.
He? Fakir.
Koca adam olduğun yerde kal. Lütfen kıpırdama Tepegöz. Kocaman olmuş şuna baksanıza. Resmen üç dört bina büyüklüğünde, hatta beş altı bina büyüklüğünde.
Fakir Bey durdurun şunu çünkü şehri baştan aşağı tadilat edemem. Her yeri yıkacak.
Tamam Hasan Usta merak etme. Tepegöz sakın kıpırdama. Sakın. Bu ne lan böyle? Oha! Tepegöz! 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 Tepegöz!
Fakir dostum, korkma, merak etme, şehri dağıtmayacak.
Huysuz! Huysuz dostum! Tepegöz'e ne oldu böyle?
Ben yaptım fakir.
Huysuz bunu nasıl yaptıysan lütfen eski haline döndür Tepegöz'ü, yalvarırım.
Kafasına yıldırım düşürerek onu kocaman yaptım. Ve tekrardan onu eski haline döndürebilirim, merak etme.
O da ne? Teknolojik Tepegöz.
Aşkım.
Tepegöz?
Pembe Tepegöz.
Hadi çabuk çabuk Tepegöz'ü hemen eski haline çevir.
Tamam tamam.
Olamaz, bu ne böyle? Fakir, kardeşim fakir. Fakir buraya bak.
Ne oluyor be? Zengin bu. Zengin, zengin ne oluyor abi?
Fakir buraya bak çabuk.
Zengin ne oluyor? Hı? Bu ne lan böyle? Zengin bu ne? Bismillah. Pembe Tepegöz şehre geldi. Zengin bu nereden çıktı?
Bilmiyorum fakir.
Uzaklardan gördüm. Çünkü çok büyük. Uzaklardan gördüm ve ona aşık oldum.
Ben de sana aşık oldum.
En iyisi evlenelim.
Evlenmek, teknolojik nikah.
Sonra teknolojik çocuk.
Evet.
Olamaz, olamaz. Zengin, bunların ikisi konuşuyor. Galiba ortada buluşacaklar.
Fakir bunlar nasıl büyüdü böyle?
Bizim Tepegöz'ü huysuz büyütmüş. Şu haline baksana. Dev gibi ya.
O zaman eski haline getirsin.
Söyledim söyledim de. Huysuz hadi sene be hadi.
Deniyorum deniyorum da olmuyor.
He? O karınca mıydı?
Yıldırım işe yaramıyor. Çünkü Tepegöz çok büyük, devasa büyük.
Ya yap şunu artık, yap şunu lütfen. Aşık oldu bu iki Tepegöz birbirine. Diğeri herhalde çok uzaklardan gördü bizim Tepegöz'ü. Zaten çok uzaklardan da gözükür yani. Pek zor değil. Nereden baksan yüz kilometre öteden gözükür. Neyse bir daha dene, haydi küçültmeyi dene.
Tamam fakir.
Teknolojik yıldırım.
İşte bu işe yaradı.
Aşkım neredesin? Nereye kayboldun bir tanem? Doğmamış çocuklarımın babası neredesin?
Sevgilim yanıma gel.
İşte huysuz işe yaradı. Tepegöz küçüldü. Olamaz, ne oluyor? Bir tanem neredesin? Olamaz, diğeri geliyor.
Onu da küçültmemiz lazım yoksa şehri dağıtacak.
Hayır, buraya doğru geliyor. Fakir, bir şeyler yapalım.
Aşkım neredesin? Olamaz, kaçın. Evet dostlarım, bugün burada toplanmamızın sebebi apaçık belli. Tepegöz aşık oldu ve evlenmek istiyor. Ama Tepegöz kendinden nereden baksan on kat büyük birisine aşık oldu.
Evet, teknolojik aşk.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ben Tepegöz kızı çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Tamam tamam, yeter bu kadar. Bugün siz ikinizi evlendireceğiz. Ben bu şehrin belediye başkanı olarak evlendirme yetkisine sahibim. Sizi bugün evlendireceğiz ama benim kafama bir şey takıldı Tepegöz.
Ne takıldı fakir?
Ya diyelim ki mesela sizin çocuğunuz oldu. Bu dev Tepegöz hastaneye nasıl sığacak? Bizim hastanemiz o kadar büyük değil. Normal bir insan boyunda. Sonra mesela siz nerede yaşayacaksınız? Bu büyük Tepegöz hiçbir yere sığmaz ki. Sizin mağaralarınıza bile sığmaz.
Evet doğru, o mağaralara anca siz sığıyorsunuz.
Ben onu küçültebilirim.
Huysuz, dün denedin olmadı. Küçültemiyorsun işte.
Hayır, şimdi gücümü topladım, yapabilirim.
İyi yap bakalım.
Oldu mu?
Teknolojik huysuz.
İşte işe yaradı, yaptım.
Artık Tepegöz'le evlenebilirim. Tamamdır, güzel. Böyle çok yakıştınız, çok güzel oldu. Evet, sen teknolojik Tepegöz. Tepegöz kızla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Bravo!
Alkışlayın, işte bu. Kabul etti.
Bravo!
İşte bu, bravo.
Peki sen Tepegöz kız, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan bu koca Tepegöz'le evlenmeyi kabul ediyor musun? Evet, kabul. Ben de belediye başkanlığının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
İşte bu, bravo.
Bravo!
Alkışlayın, işte bu.
İşte bu, bravo.
Kabul etti.
Bravo!
Biz artık evliyiz.
Aynen öyle, siz artık evlisiniz. Benim gitmem lazım. Çok önemli bir toplantım var.
Nereye fakir, ne toplantısı?
Zengin abi, ben Acun kadar zengin olduğum için kendime bir jet aldım gördüğün gibi. Özel bir jet. Bu jeti de aldım, o yüzden iş adamı gibi görünmem lazım. O yüzden olmayan bir toplantıya gidiyorum. Haydi görüşürüz. Zengin gidiyorum. Hadi görüşürüz abi.
Bay bay, yanlayayım mı zengin burada?
Hayır fakir, ne anlaması?
Tamam tamam, haydi görüşürüz, gidiyorum ben. Evet. Acun gibi zengin olduğum için kendime özel bir jet aldım.
Bu fakir kafayı yemiş ya.
Vay be aslan babam benim, Acun Ilıcalı gibi be. Helal be fakir amca, yardır.
Olamaz! Hayır! Olamaz!
Olamaz fakir.
Allah bismillah! Uçak batıyor. Of! Aa! Tamam tamam, iyiyim ben.
Oh fakir iyi.
Ulan ölüyordum az kalsın. Neyse şimdi bunlara ne açıklayacağım ben, dalga geçecekler. Her şey kontrolüm altında, merak etmeyin.
Fakir toplantı ne oldu?
Sıkıntı yok zengin, toplantı iptal oldu.
<laughs> İlahi fakir babacığım.
İşte ondan sonra ben de dedim ki ya karıştırıyor olmayın. Çünkü ben sizin bu tarifinize hiç uymuyorum gerçekten. Karıştırıyorsunuz galiba dedim. Yani kesin karıştırıyorsunuz dedim. Ben belediye başkanı fakirim dedim. Dediler ki ya yok fakir bey siz adamsınız falan dediler. Ya dedim nasıl oluyor? Ben bildiğim kadarıyla adam değilim dedim. Yok dediler fakir bey siz adamın dibisiniz falan anlatıp durdular. İyi tamam dedim, öyle olsun. <laughs> Siz anlamadınız herhalde. Neyse ya, anlamadınız.
Fakir Bey neyse konumuza gelelim. Karım koyunla beraber buraya gelme amacımız, caminin yanındaki şu boş arazi var ya, orası bizim.
Ha evet, biliyorum orasını.
Fakir Bey orada ağaç dikili olduğu için ev yaptırma iznimiz yok. Yani imar yok orada çünkü ağaçları kesmemiz gerekiyor.
Evet orası şehrimizin resmen doğa harikası. Çok güzel bir yer yani orası. Bir sürü ağaç var. Ben orasını çok seviyorum yani. Yani orada imar olmaması gerçekten çok iyi bir durum.
Fakir Bey ama biz oraya ev yaptırmak istiyoruz.
Evet, ev yaptırmak istiyoruz. Yok kusura bakmayın. Oradaki ağaçları kesmenize izin veremem.
Fakir Bey isterseniz şöyle bir şey yapalım. Yani orada toplamda yüz bin tane ağaç var ya, ben size toplamda yüz bin tane elmas vereyim.
Yani aslında bakarsanız oradaki ağaçlar pek bir işe yaramıyor. Sıkıntı değil yani. Siz isterseniz o elmasları verin bana. Sonra gidin orada ev falan yapın yani. Sıkıntı değil. Ağaçları kökten kesin.
Sağ olun Fakir Bey.
Anlaşıldı tamam. Fakir Bey'e haber veriyorum. Fakir Bey, Fakir Bey.
Evladım ne oluyor? Görmüyor musun? Önemli misafirlerim var.
Fakir Bey kusura bakmayın, bir telefon geldi de. Size bunu söylemem gerekiyor.
Neymiş? Ne oldu?
Ee, Tepegöz kız hamileymiş, çocuğu olacakmış.
Ne? Tamam tamam ben gidiyorum.
E, bunun haberini vermek istedim yani.
Vay be, Tepegöz kız hamileymiş. Ben gidiyorum. Haydi görüşürüz. Koş koş koş.
Ama Fakir Bey bizim imar işi ne olacak?
Çoktan gitti bile.
Yok kardeşim mimar falan, hadi yallah. Fakir Bey gitti. Daha fazla burada durmayın hadi.
İşte geldim hastaneye. Tepegöz de burada. Tepegöz ben geldim. Tepegöz dostum. Nasılsın, iyi misin?
Fakir korkuyorum, karıma bir şey olmasın.
Korkma dostum, iyileşecek. Tepegöz kız iyileşecek. Ve bir çocuğun olacak. Ben hemen doktorla konuşacağım. Bekle burada. Doktor bey. Doktor bey burada mısınız? Doktor bey burada mısınız?
Fakir Bey geldi, ben bir bakayım. Fakir Bey!
Fakir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk doktor bey. Tepegöz kızın durumu nasıl? Onu öğrenmeye geldim.
Endişe edecek bir durum yok Fakir Bey.
Tepegöz dışarıda çok merak ediyor.
Evet Fakir Bey biliyorum. Biz de şimdi ameliyata başlayacaktık. Yani Tepegöz'ün bir çocuğu olacak.
Doktor bey haydi gelin.
Tamam tamam geliyorum. Fakir benim artık gitmem lazım.
Tamam doktor bey, lütfen elinizden geleni yapın.
Merak etme fakir, elimden geleni tabii ki yapacağım. Haydi sen artık dışarıda bekle ya da burada otur. Ama bence dışarıda bekle, Tepegöz'ün yanında ona destek ol. Biz de artık ameliyata başlayalım. Evet, geldim. Arkadaşlar ameliyata başlayalım. Tepegöz'ün bir çocuğu olacak. Acaba nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum.
Doktor bey ben hayatımda böyle bir ameliyat yapmadım.
E ben de yapmadım. Bizim için deneyim olacak. Haydi arkadaşlar. Evet Tepegöz Hanım, lütfen sakin olun tamam mı? Derin derin nefes alın. Merak etmeyin. Nur topu gibi bir çocuğunuz olacak.
Teknolojik çocuk olacak doktor.
Evet, teknolojik çocuk.
Tepegöz geldim dostum, merak etme. Doktorlar ameliyata başlıyor. Buradan da pek bir şey gözükmüyor ama merak etme, iyileşecek karın. Korkmanı gerektiren bir durum yok. Bak benim de bir sürü çocuğum var. Arda var, Ayça var, Hüsamettin var. Yani onlara doğarken hiçbir şey olmadı. Mira'ya da hiçbir şey olmadı. O yüzden senin korkmana gerek yok. Bizim doktorun adı Levent Kaya ve kendisi profesör bir doktor.
Teknolojik profesör.
Aynen öyle. Senin anlayacağın dille teknolojik profesör.
Fakir kardeşim biz geldik.
Aha zengin geldi. Gelin zengin gelin.
Durum nedir fakir? Tepegöz'ün çocuğu oldu mu?
Ameliyat yeni başladı zengin.
Güzel güzel. Tepegöz korkma bak zombi kral bile geldi. Biz yanındayız senin.
Evet Tepegöz, sana destek olmak için geldik dostum.
Sağ olun dostlarım. Benim bugün çocuğum olacak. Adını ne koysam acaba?
Ona karar veririz, merak etme.
Bu ağaçları keseceğiz aşkım, merak etme. Buraya kendi evimizi yapacağız. İzin verseler de vermeseler de burada bizim evimiz olacak. Haydi bakalım.
Bu sesler ne ya? Ne oluyor? Birileri ağaç mı kesiyor?
Galiba ben ne olduğunu biliyorum. Zombi kral benimle gelir misin dostum?
Nereye fakir?
Gelirim fakir de nereye?
Gel sen gel. Sen de yeni ameliyattan çıktın zaten. Seni iyileştirecek bir haberim var. İnek ve koyun yedin mi daha önceden?
Yedim fakir ama uzun zamandır yemiyorum.
Tamamdır güzel. Şimdi yemek ister misin?
Oo, istemem mi fakir?
O zaman beni takip et. Şimdi daha önce yemediğin bir şey yiyeceksin. İnsandan inek ve koyun. Haydi gel zombi kral.
İnsandan inek ve koyun mu? Ağzım sulandı bile.
Aynen öyle zombi kral. Haydi bak ben burada bekliyorum. Sen şimdi şu tarafa doğru git. Orada ağaçları kesen bir inek bir de koyun göreceksin, tamam mı? Onların ikisini de ye. Ben belediye başkanı olarak bu yetkiyi sana veriyorum.
İkisini de yiyebilir miyim?
Evet yiyebilirsin. Ben belediye başkanıyım. Sana izin veriyorum. İkisini de ye.
Tamam fakir, çok sağ ol, adamsın. Öpeceğim seni, gel buraya.
Yok yok gerek yok. Haydi git ye.
Çok sağ ol fakir, adamsın. Gelin bakayım buraya. İşte koyun orada. Acaba inek nerede?
Aşkım bir zombi geliyor.
Gelsin bir tanem. Kimseden korkum yok benim. Bu ağaçların hepsini keseceğim.
Merhaba. Nyam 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 nyam.
Hayır!
Ne oluyor? Aşkım! Aşkımı yedin.
Sıra sende, gel bakalım.
İşte böyle olur. Benden izinsiz ağaçları keserseniz böyle olur. Ben daha izin vermemiştim. Tamam belki verecektim ama en azından imza atmam gerekiyordu. Ben bu şehrin belediye başkanıyım ona göre.
Evet, çok güzel. Ameliyat bitti. Artık Tepegöz'e müjdeli haberi verelim bakalım. Tepegöz dışarıda heyecanla bekliyor. Tepegöz!
Doktor, profesör doktor. Doktor?
Dur şunlara şaka yapayım. Tepegöz dostum, maalesef ee, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama Tepegöz kız öldü.
Ne? He?
Dur şaka! Aa, dur şaka yaptım.
Tepegöz'e şaka yapılmaz. İstiklal Marşı'nı tersten oku.
İstiklal milletimin tapan hakkı hakkıdır. Helal sonra kanlarımız dökülen olmaz sana.
Aferin. Şimdi söyle.
Of Tepegöz şaka yaptım ya. Demek ki Tepegöz'e şaka yapılmazmış. Merak etme, karının durumu iyi. Ve nur topu gibi bir oğlun oldu. Oğlunun durumu da iyi.
İşte bu! Öpeceğim seni doktor.
Dur hayır.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.